Evet arkadaşlarım, şimdi perspektifi, şehir perspektifini çizdikten sonra burada size şuraya konu bugün mimarlık ve grafik dersimiz. Şu şehrin girişindeki binanın bu yüzeyine dostlar neydi? Böyle bir reklam afişi yapacaktık değil mi arkadaşlar? Şimdi burada reklam afişinin herhangi bir şokella reklamı, ismi burada, grafiği burada, ekmeklere sürülmüş şokellalar, bıçak ve kavanozundan oluşan şehir girişindeki bu binanın büyük yüzeyine bu örneği buraya yapacağız. Okey mi? Şimdi Barış bak canım, sen şöyle evet. Gördüğünüz gibi şunu buraya aksettireceğiz. Tamam mı dostlar? Siz de bu çalışmalarınıza perspektifi zaten kurguladınız. Sadece şimdiki yapacağınız şey ise şu anlattığıma benzer. Burada sizde hayalden bir tasarım yapmak. Okey dostlar. Haydi bakalım sizler başlayın. Ben de size yine, yine yardımcı olmaya çalışacağım. Haydi dostlar. Evet. Eda bakayım şöyle. Evet ha. Yani. Evet. Aferin Enes. Emir aferin. Barış bakayım canım. Aferin. Sena bakayım. Aferin kızım. iki bin on üçü bitirdiğimiz şu günlerde iki bin on dörde girerken arkadaşlarımızın iki bin on dörtte çok başarıları olması dileğiyle hepimize iki bin on dördün mutluluk, başarı, huzur getirmesi dileğiyle hepsine başarılar dilerim yeni yılda. Okey, alkış.
Teşekkür ederim.